Hepinize merhabalar arkadaşlar. Andre ile Arduino kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok uzun bir süredir yapmadığımız bir içeriği yapıyoruz ve bugün kulaklık kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımı videolarını yapmayalı ne kadar oldu gerçekten bilmiyorum ama uzun süre oldu. Genelde kutu açılım videolarını kendime e, bir ürün aldığımda falan yapıyorum. Yani mesela kulaklık, mouse, klavye, aklınıza ne gelirse, ekran kartı, ne bileyim. E, bugün e, Rampage'in K M K yirmi yedi isimli bir kulaklığı var yanımızda. E, kodunu yanlış okumuş olabilirim ama Rampage'de markası, ondan eminim. E, K M K yirmi yedi mi öyle bir şeydi. Zaten başlıktan görmüşsünüzdür. Onun kutu açılımını yapacağız. Peki e, neden, yani nasıl, neden kutu açılımı yapıyorsun dersen, kulaklık kutu açılımı yok muydu zaten diyen arkadaşlar olacak. Benim kulaklığım vardı. E, nasıl kırıldığını anlatayım. Bir gün e, oyun oynuyordum. Kulaklığı masanın üzerinde bıraktım. Ölmüştüm. Su içmeye gittim. E, masanın üzerine bıraktığım kulaklık şey koltuğa düşmüş. Geldim kulaklığın üzerine oturdum. Kulaklık kırıldı. Neyse geçelim. Ee, şimdi dediğim gibi Rampage e, K M K yirmi yedi kulaklığını açacağız. Yani uzun süredir şu poşeti de açmıyordum. Koronadan dolayı full zaten fıs fıs yapmamız gerekiyor. Dezenfektan ve kolonya tarzı şeyler. Ee, o yüzden bu arada bu poşetin üzerinde de reklam olduğu için, yani e, kargo poşetinin üzerinde orayı blurluyorum ne yazık ki. Ama şunu çıkartınca hemen göreceksiniz. Hemen açayım şunu. Direkt giriştim. Çok saçma sapan... Heh, tamam. Evet, kulaklığımız burada, görüyorsunuz. Böyle bir poşetin içerisinde göndermişler. Ee, kulaklığın fiyatını soracak arkadaşlar için hemen söylüyorum. Ee, kulaklık yüz elli lira. Bakayım kutu biraz hasar almış mı? Yok, sadece çok hafif köşesi çarpmış. Ee, R G B'li bir kulaklık. Aktif gürültü engelleme sistemi var. yüz elli liralık bir kulaklığa göre aktif gürültü engelleme sistemi gerçekten çok güzel. Ee, bunu bilgisayar için aldım zaten, biliyorsunuz. Oyun oynarken, e, diye aldım. Bir de geceleri edit yaparken yani güzel bir kulaklığa ihtiyacım oluyor. Çünkü hoparlörden yapamıyorum editi. Şuradaki tüm, e, jelatinlerini yırtayım. Yani keseyim daha doğrusu. Heh, tamamdır. Şimdi kutunun nasıl açıldığını çözmem lazım ki şuradan açılıyormuş ama. Hı, tamam. Burada böyle bir dişi varmış da şöyle bir şey koydukları için zor çıkıyor. Açtım. Evet, geldi. Bu arada yorumlarına çok baktım internetten. Her şeye baktım. Ee, yani bundan daha iyisini göremedim bu fiyat aralığında. Tabii ki yedi yüz sekiz yüz liraya çok daha güzel kulaklıklar var ama yani o kadar para ben bir kulaklığa veremem yani o kadar param yok. Ee, içinden kulaklığımız çıkıyor. Kutuyu da kenara koyacağım zaten. Koydum. Ee, içinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Yani okumaya gerek var mı yok mu bilmiyorum da yani bu aktif gürültü önleme sistemini çalıştırmak için veya R G B'lerinin, e, modlarında gezinmek için falan gerekebilir. Havalı poşete koymuşlar. Bu çok hoş bir durum. Kırılmaz.
Evet. E, kulaklığı ilk elimize aldığımızda yani şu şekildeki bayağı hafif bir kulaklık. Yani sanki içinde kulaklık yok, üç D yazıcıyla öylesine sıfır dolguyla basmışlar gibi örgü bir kablo var. Bu arada bu nasıl bir kablo bağlama şekli? Evet, bir de şöyle bir kablo bağlangacı geliyor. Attım onu da. Tamam. Kulaklık bu şekilde. Ee, ses seviyesini buradan ayarlayabileceğiniz bir e, şey koymuşlar. Nasıl söyleyeyim? Bir mouse scroll'u gibi bir e, tuş var işte. Bakayım, takayım. Evet, kulaklığı taktım. Kulaklık e, bu şekilde. Bayağı da etraftaki gürültüyü e, önlüyor. Kendimi daha zor duymaya başladım. Evet, şimdi e, kulaklığı test edeceğiz. Yani yakın çekime geçelim. Evet gençler, yakın çekime geçtik. Görüyorsunuz e, kulaklık burada. Şimdi size kablodan bahsedeceğim. Çok bahsedemedim uzak çekimde. E, iki tane uç var görüyorsunuz. Örgü bur- buraya kadar devam ediyor ve burada bitiyor. Bu bölgeden sonra örgü bitiyor. Çok da gerek yok zaten, fazla aşınan kısımlar değil buraları. E, çünkü. E, şimdi size bunlardan bahsedeceğim. Bu e, kulaklığın çalışmasını sağlayan üç buçuk milimetre jack girişi biliyorsunuz. R G B'leri isterseniz yakabilmeniz için de bir U S B e, çıkış portu var görüyorsunuz. Yani bunu takmasanız da kulaklık çalışıyor bu R G B'ler için. Bu da üç buçuk milimetre jack girişi kulaklığın çalışması için. E, kablo bu arada bir buçuk metre. Ben bu e, kulaklığı almadan önce <laughs> yere düştü. Bunu kullanıyordum. Apple'ın çakma kulaklığı. Bunu pazardan almıştım. Yani beni idare etmesi amaçlı bunu kullanıyordum. Kablosu gerçekten çok kısa geliyordu bana. Ve ses kalitesi aşırı kötü. Çünkü hem çakma bir mal hem de kulak içi kulaklık, yani ben hiç sevmem. Ee, dediğim gibi bu bir buçuk metre bir kablo bu arada taktım. Az önce denedim. Kulak içi kulaklıkların şey, e, kulak üstü kulaklıkların sesi aşırı güzel. Yani gerçekten özlemişim o sesi. Ee, bunu şimdi takıyorum. Yani şu şekilde. Takmadan önce de bir mikrofondan bahsedeceğim. Bu şekilde e, ayarlanabilir bir mikrofonu var, çok rahat. Yani bir mekanizma yapmalarını tercih ederdim veya çıkartıp takılabilmesini tercih ederdim ama bu fiyat bandında tabii ki öyle bir şey yapamazlar. Çünkü çok pahalıya denk gelir o, o şekilde. Ama bu da güzel olmuş yani. Şimdi kulaklığımı takıyorum. Bir telefon geldi, kusura bakmayın. Ee, jack girişini taktım. Şimdi e, bu R G B'lerin yanmasını sağlayan U S B portunu da takıyorum. Evet, taktım. Orada değdiği için videoya. Heh. Görüyorsunuz R G B'ler bu şekilde çalışıyor. Ee, hoş gözüküyor yani, rainbow efekti vermişler.
Tabii bu şu an dolanmıyor yani, şöyle döneni de ben videoda o şekilde görmüştüm. Belki yapılabiliyordur ya da ben yanlış görmüş olabilirim. Şu an R G B bakımından hiçbir sorun yok. Bu arada bunun esneyebilmesi çok rahat. Şimdi size bir tane kulaklığını açıp ses testi yapacağım. Kulaklıkla dinlemenizi tavsiye ediyorum bu sebepten dolayı. Bir dakika. Ses ne kadar gelir bilmiyorum ama.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Andre ile Arduino kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok önemli konulardan bahsedeceğim.
Yani duyuyorsunuz.
İlk ve en önemli olanı üç yüz abone olduk. Ee, bunun için gerçekten size
Evet, bu bu şekilde. Mesela şimdi bunu çıkartıp bir de kulak içi kulaklık deneyelim. Speakers'a taktım. Zar zor yetişiyor zaten. Şöyle getirdim mikrofona doğru. Ayarlayayım videoyu tekrardan. Evet, bu da kulak içi e, kulaklığın performansıydı. Yani kulaklık gerçekten çok güzel. E, öneririm ve aktif gürültü önleme sistemi de gerçekten çok hoşuma gitti. Kulaklık çalışırken kendi sesimi zor duyuyorum. E, yani bu kutu açılımı videosunun da sonuna gelelim. Dediğim gibi daha yoğun video atacağım. üç yüz aboneyi de geçtik. Hızla devam ediyoruz. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve size bu video bir şeyler katmıştır ve işinize yaramıştır. Ee, bir abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Görüşürüz. Bay bay.